Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Natali Yarcan'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un sevgilisi Natali Yarcan Birce Akalay ile katıldığı davetten fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Natali Yarcan ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.